Selamın aleyküm arkadaşlar. Futbolun habercisi bin dokuz yüz beş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, Galatasaray üç, Karagümrük sıfır bu mücadeleyle ilgili değerlendirmelerimle sizlerin karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Galatasaray iyi oynamadığı bir mücadeleden üç sıfırlık net bir skorla ayrıldı. İkinci haftada da üç sıfırlık yine Gaziantep maçından sonra net bir skorla altı puana yükseldi ve lige dolu dizgin devam ediyor diyebiliriz. Ama oyun anlamında bu son Karagümrük maçında hiç beğenmedim Galatasaray'ı. Özellikle beklentimin biraz daha karşılığını vereceğini düşündüğüm Leroy Sané bu maçta da etkisizdi. Ama şunu söyleyeyim, Zaha ve Ziyech benzetmesi yapan kişilere de asla katılmıyorum. Leroy Sané Galatasaray'a çok faydalı olacak, ilerleyen haftalarda bunu göreceksiniz. Ayrıca maçta bence en iyi performansı sergileyen oyunculardan biri de Roland Sallai'ydi. Kendi bölgesinde belki de hiç oynamayan bir futbolcu. Galatasaray'a geldikten sonra özellikle, şimdi Galatasaray'a gelmeden önce bu futbolcu bakmadım ama bence hiç sağ bek oynamamıştır. Galatasaray'a geldi. Okan Buruk onu devşirme bir şekilde sağ beke monta etti ve şu anda da karşılığını tam anlamıyla veriyor Roland Sallai. Gerçekten iyi bir performans sergiledi ve Galatasaray'da bugün duyduğum kadarıyla sağ bek transferi yerine daha çok stoper oynayabilen bir futbolcuyla görüşmelerini sürdürüyor. Bu futbolcu da biliyorsunuz ki Okan Buruk'un en çok istediği Singo transferi diyelim. Evet, Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz müthiş bir fizik, müthiş bir hırs ve hızıyla, gücüyle rakipleri darma duman ediyor adeta tam tabiriyle. Gerçekten mükemmel oynuyor ve gelen tekliflerden de bunu görebiliyoruz. Neon onunla ilgilen, ilgilenen Arabistan kulübü Barış Alper için yirmi beş milyon euroya teklifini çıkardı ama Galatasaray bu teklifi tabii ki direkt olarak reddetti. Bu teklif elli milyon euroya çıkmadan Galatasaray Barış Alper'i satmayacağını artık cümle alem biliyor arkadaşlar. Bana göre de Barış Alper satılmamalı ama elli milyon değil kırk milyon euro bir teklif de gelse ben olsam Barış Alper'i satarım.
Net söyleyeyim. Niye? Barış Alper çünkü geçen sezon eleştirilen bir futbolcuydu. Aslında bu sezon Barış Alper Yılmaz on beş yirmi milyon eurolar gelirse satılabilir şeklinde yorumlar da yapılıyordu. Barış Alper Yılmaz ama hazırlık kampında sergilediği performansla şu anda sergilediği performans gerçekten çok etkiliyor ve çok iyi bir şu anda çıkış yakaladı ve Galatasaray yönetimi Arabistan kulübü Neom'dan elli milyon euroluk bir teklif bekliyor. Bana göre, benim tahminim, duyumlarımıza göre Barış Alper Yılmaz satılmayacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Galatasaray taraftarı için de sevindirici bir haber diye düşünüyorum. Galatasaray'da Yunus Akgün'ü ve Gabriel Sara'yı hiç beğenmedim. Belki de maçta en etkisiz bulduğum iki futbolcuydu. Özellikle Gabriel Sara maç içinde beni adeta çıldırttı. Ee, Sara'nın duran top özelliğine diyecek hiçbir şeyimiz yok. Ama akan oyunda bu performansla Şampiyonlar Ligi'nde bize sorun yaratır. Bunu söyleyeyim. Ayrıca orta saha rotasyonunda Torreira, Lemina, Sara. Bu üçlü dışında Berkan Kutlu var. Başka hiçbir alternatif yok. Bu yüzden Galatasaray'ın kesinlikle bir orta saha futbolcusu alması şart. Alacak mı? Bence sonlara doğru, transfer döneminin Ağustos'un sonlarına doğru böyle bir hamle olabilir geliyor. Ama almazsa bu yönetim hiç de şaşırmayacağım. Bunu da söyleyeyim. Ayrıca Galatasaray'ın stoper ve kaleci konusunda da bir an önce artık bu transferleri bu hafta içi bitirmesini bekliyorum, düşünüyorum. Bu hafta kaleci transferi en azından bitecektir diye düşünüyorum artık arkadaşlar. Gerçekten geç kalındı, yine geç kalınıyor arkadaşlar. Maçla ilgili Victor Osimhen ve Icardi'ye geçelim. Bu iki futbolcu ikinci yarıda süre aldı ve moral açısından çok iyi oldu. Icardi golle tanıştı. Uzun bir aranın ardından sahaya ilk kez çıktığı maçta Icardi üçüncü golü attı. Torreira'nın büyük payı var. Adeta Icardi'ye bir ödül vermiş oldu Lucas Torreira. Sevgili arkadaşlar, Icardi'nin gol atması motivasyon açısından ve daha çok uzun sürelik sakatlıktan dönen bir futbolcu açısından çok çok olumlu ve iyi olmuştur diye düşünüyorum. Osimhen bildiğimiz gibi oyuna girdi. Galatasaray'a yine katkı sağladı. Gol bile attı ama offside.
Gol o yüzden geçerli olmadı diyelim. Galatasaray Karagümrük maçında etkisiz bir oyun oynadı ama skor anlamında bakacak olursak iki haftadır Galatasaray Süper Lig'e dolu dizgin devam ediyor diyebiliriz diyelim ve videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.